Sayın Beril Pozam, hiç kimsenin tesiri altında olmadan, altında olmadan Ersin Arıcı'yı ee, kabul ediyor musun? Ediyorum. Sevgili Sayın Ersin Arıcı, hiç kimsenin tesiri altında olmadan.
Bu soruyu bana mı soruyor?
Evet, hayır, hayır, hiç kimsenin tesiri altında olmadan. Sevgili Beril Pozam'ımı eşliğe kabul ediyor musun? Ediyorum. Ben de sizi... Ha bir dakika, önce şahitler. Şahit hepimiziz. Soruyorum. Şahit misiniz? Evet! Evet! Şahit misiniz? Evet! O zaman güzel. Kardeşliğimizin verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününden eğlenceli görüntüler getirdim. Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününe Yalı Çapkını oyuncularından muhteşem eğlenceli görüntüler geldi. Dizinin eğlenceli oyuncusu, eğlenceli karakteri Diren Polat'tan muhteşem bir eğlenceli video geldi. Videoyu sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu